Bulunmakta. Yaklaşık maliyetimiz 7 milyon 500 bin Türk Lirası. Bir sıra numarasıyla teklif veren Marmara Beton Boru İnşaat Harfiyat Nakliye Ticaret Limited Şirketi. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli. İsteklinin teklifi 6 milyon 741 bin 900 Türk Lirası. Teminat bilgileri.
Geçici teminatı uygun.
Teminat uygun. Yeterlik bilgiler tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler var. İki sıra numarasıyla teklif veren Halil Okumuş. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli. İsteklinin teklifi 6 milyon Türk Lirası. Teminat bilgileri.
Geçici teminat uygun.
Teminat uygun. Yeterlik bilgiler tablosu. Teminata ilişkin bilgiler var. Gerçek kişi. 3 sıra numarasıyla teklif veren EMR Altyapı İnşaat Enerji Nakliyat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli. İsteklinin teklifi 5 milyon 475 bin Türk Lirası. Teminat bilgileri.
Geçici teminat uygun.
Teminat uygun. Yeterlik bilgiler tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler var. 4 sıra numarasıyla teklif veren ETE İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli. İsteklinin teklifi 6 milyon 165 bin Türk Lirası.
Teminat bilgileri.
Geçici teminatı uygun.
Teminat uygun. Yeterlik bilgiler tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler var. 5 sıra numarasıyla teklif veren İKAŞ Grup Harfiyat İnşaat Nakliyat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli. İsteklinin teklifi 4.269.450 Türk Lirası. Teminat bilgileri.
Geçici teminatı uygun.
Teminat uygun. Yeterlik bilgileri tablosu. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler var. İhalemize toplamda 5 istekli katılmış. Bunların tekliflerini okumuş bulunmaktayız. Katıldıkları için isteklilere teşekkür ediyoruz.